Ekim ayı, sevgili balık, hayatınızın en temel dinamiklerini oluşturan ortak kaynaklar, kişisel dönüşüm ve hayat vizyonu konularında güçlü bir odaklanma ve kapsamlı bir yenilenme sürecini beraberinde getiriyor. Bu ay hem maddi hem de manevi anlamda büyüyeceğiniz, üzerinizdeki eski yükleri atarak hafifleyeceğiniz bir dönem olacak. Ayın hemen başında ortaya çıkan geçmişten gelen karmalar ve çözülmemiş meseleler, özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız ve uzun vadeli gelecek hedefleriniz alanında bir hesaplaşmayı işaret ediyor. Bu durum, bir süredir göz ardı ettiğiniz bir arkadaşlık ilişkisindeki denge sorununu, bir grup projesindeki adaletsizliği veya size ait olmayan bir yükü fark etmenizi sağlayacaktır. Kadersel gelişmeler bu alanda yaşanacak, size hangi kişi veya hedefin artık yolunuza devam etmenize engel olduğunu net bir şekilde gösterecektir. Bu arınma süreci hem manevi hem de duygusal olarak hafiflemenizi ve enerjinizi gerçekten size fayda sağlayacak alanlara yönlendirmenizi sağlayacaktır.
Ayın ilk yarısı zihinsel olarak bir tamamlanma ve netleşme sürecini tetikliyor. Yakın çevrenizle olan iletişiminizde, bir sözleşmede ya da üzerinde çalıştığınız eğitim programında önemli bir kararı sonuçlandırabilirsiniz. Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişiyle birlikte zihinsel odağınız yüksek eğitim, yurt dışı bağlantılar ve hayat felsefesi alanına kayıyor. Bu, akademik çalışmalarınızda veya kişisel gelişiminizde derin bir araştırma ve sezgisel bir kavrayış dönemi başlatacaktır. Yeni bir yolculuk planı veya akademik bir başlangıç için ideal enerjiler devrededir. Ayın sonuna doğru Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle bu yeni ve geniş vizyonu doğrudan kariyerinize taşıyarak entelektüel ufkumuzu genişletecek ve hedeflerinizi daha iyimser bir dille ifade etmenizi sağlayacaktır.
Ayın ortasından itibaren Plüton'un ileri harekete başlamasıyla birlikte kariyer hedefleriniz, sosyal çevreniz ve uzun vadeli planlarınızda aylardır süren yavaşlama sona eriyor ve büyük bir hızlanma dönemi başlıyor. Yıllardır süregelen bir projeniz artık somut bir başarıya dönüşebilir. Bu ivme sizi profesyonel alanda daha görünür kılacaktır. Ay sonunda Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle kariyerinizde daha iyimser, hedef odaklı ve iletişimi kuvvetli bir döneme giriyorsunuz. Yeni iş fırsatları veya terfi görüşmeleri için bu enerjiyi kullanarak kendinizi en iyi şekilde pazarlayabilirsiniz.
Bu ayki güçlü finansal ve zihinsel dönüşümler aşk hayatınızı dolaylı yoldan etkileyecektir. Ortak kaynaklarda kurulan denge ve finansal istikrar ilişkinize de huzur getirecektir. Güneşin Akrep burcuna geçmesiyle birlikte duygusal olarak daha derinleşme ihtiyacı hissedeceksiniz.
Bu ayki güçlü finansal ve zihinsel dönüşümler aşk hayatınızı dolaylı yoldan etkileyecektir. Ortak kaynaklarda kurulan denge ve finansal istikrar ilişkinize de huzur getirecektir.
Güneşin Akrep burcuna geçmesiyle birlikte duygusal olarak daha derinleşme ihtiyacı hissedeceksiniz. Bu, partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirme, gizli kalmış konuları dürüstçe konuşma veya ilişkinizin ruhsal boyutunu keşfetme arzusu getirebilir. Bekar balıklar için bu, yüzeysel flörtlerden uzaklaşıp ruhsal anlamda kendilerini tamamlayacak derin bir bağ kurabilecekleri ilişkilere yönelmeyi işaret eder.
Sevgili Balık, Ekim iki bin yirmi beş size finansal ve duygusal krizleri ustalıkla yönetme becerisi kazandıran, karmik yükleri tamamen bırakmanızı sağlayan ve uzun vadeli hedeflerinizi netleştiren bir aydır. Plüton'un enerjisiyle kişisel gücünüzü sosyal çevrenizde sağlamlaştırırken, yeni ay enerjisiyle ortak finansal kaynaklarda kalıcı bir denge kuracaksınız. Kendi değerinizi ve emeğinizi koruyarak, kariyerinizde ise genişleyen bir vizyonla atılımlar yapacaksınız. Bu ay hem ruhunuzda hem de dış dünyada güçlenme ve istikrar getiren bir dönüm noktasıdır.